Değerli arkadaşlar, bu video çalışmamızda sizlerle haben ve sein fiilleri üzerinde duracağız. Haben, kursta da gördüğünüz gibi veya görmediyseniz eğer, bir şeye sahip olmak, bir şeyin üzerinde hakkı olmak anlamını taşır. Yani ich habe ein Auto, ben bir arabaya sahibim. Tabii ki biz Türkçe'de bunu böyle düşünmüyoruz. Benim bir arabam var şeklinde kullanıyoruz. Benim bir arabam var. Ich habe ein Auto. Er hat keine Tochter. Onun kızı yok. Er hat keine Tochter. Sie hat einen Sohn. Onun bir oğlu var. Sie hat einen Sohn. Wir haben keine Zeit. Bizim vaktimiz yok. Wir haben keine Zeit. Sie haben keine Zeit. Sizin ya da metne göre onların vakti yok. Ich habe eine Frage. Benim bir sorum var. Frage soru. Ich habe eine Frage. Benim bir sorum var. Ich habe eine Bitte. Bir ricam var. Tabi ileride sizden bir ricam varı öğreneceğiz. Ich habe eine Bitte. Bir ricam var. Hast du Zeit? Vaktin var mı? Hast du Zeit? Wann haben Sie Zeit? Ne zaman vaktiniz var? Wann haben Sie Zeit? Ne zaman vaktiniz var? Şeklinde kullanıyoruz. Bu arada haben fiilin çekiminde dikkat edeceğimiz nokta ich habe, evet, du habst değil, du hast ve er hat. Ich habe, du hast, er hat. Wir haben, ihr habt, sie haben. Yani du'da dikkat ediyoruz. Du habst şeklinde değil, du hast. Oradaki B'yi düşürüyoruz. Sorulara bakalım arkadaşlar. Haben Sie Kinder? Çocuklarınız var mı? Hat sie einen Sohn? Onun bir oğlu var mı? Haben Sie einen Sohn? Sizin oğlunuz var mı? Haben Sie Zeit? Vaktiniz var mı? Haben Sie Fragen? Sorularınız var mı? Haben Sie noch Fragen? Daha sorularınız var mı? Ya da başka sorularınız var mı anlamında kullanabiliriz. Noch, daha demektir. Haben Sie noch welche Fragen? Yine haben Sie noch Fragen, haben Sie noch welche Fragen? Aynı ayarda sorulardır. Başka tür sorularınız var mı? Başka sorularınız var mı? Haben Sie eine Tochter? Bir kızınız var mı? Evet, geldik sein fiiline arkadaşlar. Sein fiili genelde öğrencilerimiz tarafından e, karıştırılan bir fiil. Sebebi Tabii ki tam şudur demek mümkün değil. Fakat ben e, Türkçe'de bunu biraz farklı kullandığımıza bağlıyorum. Bu ich bin, İngilizce bilenler bilir. Bu Shakespeare'in to be or not to be, olmak ya da olmamak. Yani sein olmaktır. Örneğin biz hasta diyoruz. Ben şimdi hasta olmak mıyım? Değil. Hastayım. Türkçedeki imek eylemi ile aynı. Veya ben öğretmenim. Şimdi normalde her cümlemiz bir fiille yapılır. Burada fiil bulamıyoruz değil mi? Evet. Aslında burada ek eylem kullanıyoruz. Fakat çok fazla detaya girmek istemiyorum. Ich bin, du bist, sie sind, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Çekimlerimiz bu şekilde. Bakalım nasıl kullanıyoruz. Ich bin aus Eskişehir. Ben Eskişehir'denim. Aynı ich komme aus Eskişehir. Ich bin aus Eskişehir. Mein Vater ist achtunddreißig Jahre alt. Babam otuz sekiz yaşında. Aslında burada bizim Türkçe düşündüğümüz zaman otuz sekiz yaşındadır sein, bu dır'ı getirecek. İşte buradaki sein ek eylem. Dırdir ek eylem olarak çıkıyor karşımıza. Fakat biz bunu pek otuz sekiz yaşındadır değil de otuz sekiz yaşında kullanıyoruz. Veya bu nedir dediğimiz zaman bu bir kitaptır demiyoruz. Bu bir kitap diyoruz. E, fakat sorudan bu nedir sorusunun cevabı bu bir kitaptır. Ve oradaki dır, dir, durdur bir ek eylem, ek fiil olarak karşımıza çıkıyor. Belki karıştırma sebebimiz de bu. İyi kabul etmememiz bundan kaynaklanıyor olabilir. Mein Vater ist achtunddreißig Jahre alt. Babam on sekiz yaşında. Meine Mutter ist Rentnerin. Annem emekli. Das ist Elif. Bu Elif. Ihr Vater wohnt in Kadriye. Onun babası Kadriye'de oturuyor. Wir sind nicht am Strand. Wir sind im Hotel. Sahilde değiliz. Oteldeyiz. Ihr seid zu laut. Ihr seid laut. Seslisiniz. Ihr seid zu laut. Siz çok seslisiniz, gürültülüsünüz. Unser Vater ist krank. Babamız hasta. Bakınız sıfatlarda ich bin krank, du bist krank. Ben hastayım, sen hastasın şeklinde kullanıyoruz. Demek ki sıfatlarda sein'i kullanıyoruz. Mesleklerde, isimlerde yine sein'i kullanıyoruz. Ich bin Rentnerin. Ben emekliyim. Meine Mutter ist Rentnerin. Babam, em, annem emekli.
Ve sorularda wer ist das? Bu kimdir? Das ist meine Freundin. Bu benim kız arkadaşım. Das ist meine Frau. Bu benim eşim ya da karım. Das ist mein Mann. Bu benim kocam. Das ist mein Sohn. Bu benim oğlum. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Yine sein fiilini kullandık. Wo sind Sie jetzt? Şimdi neredesiniz? Yine bakınız sıfatlarda tamamıyla sein fiilini kullanıyoruz. Çünkü hasta mısın, zeki misin, şişman mısın, tok musun derken ben tokum, sen toksun imek eylemini kullanıyoruz. Bist du krank? Ya da sind Sie krank? Sen hasta mısın? Siz hasta mısınız? Sind Sie aus Köln? Siz Köln'den misiniz? Yani Kölnlü müsünüz anlamında. Ist er intelligent? O zeki mi? Ist sie dick? O şişman mı? Ist er lang? O uzun mu? Ist er kurz? O kısa mı? Sind Sie satt? Tok musunuz ya da doydunuz mu? Satt. Ich bin satt dediğimiz zaman bir ben tokum, diğeri doydum anlamında bir e, ifade çıkıyor karşımıza. Sind Sie hungrig? Aç mısınız? Sind Sie müde? Yorgun musunuz? Sind Sie glücklich? Mutlu musunuz? Sind Sie unglücklich? Mutsuz musunuz?